Ve şu anda da öyle oluyor. Çünkü Tomruğu öyle saçma sapan elinden çıkardı ki. Neredeyse adamı kuleye aldık yani. Burada okları basmayacağım. Şöyle bence buna bir de prenses de atacak bu tayfaya. Şöyle olunca erkenden bıraktım. Tamam, güzel, orayı temizledik. Ya şu anda yani bayağı yani bu vurduğumuz hasar bu maç için çok çok önemli. Çünkü adamda yani eşleşme çok net. Ben köprüden bir prenses bekliyorum. Şöyle bir yaramaz. Tamam olsun. En azından atak yapar. Şimdi adam şöyle ortaya doğru bir şövalye atacak. Evet. Tesla yattım. Daha sonrasında şuna şöyle bir oklar. Oo, Tesla açıldı tam, çok güzel. Dart lütfen prensesi gör. Tamam, çok çok iyi. Şu an her şey istediğim gibi gidiyor aslında. Sadece ufak bir prenses hasarları aldık ya. O da o kadar da olsun yani. Şimdi adamın tomruğu elinde. Buna büyük ihtimal tomruk atacak ama şimdi şöyle attığım için bir fake yer mi? Ben bekliyorum vallahi fake yemesini. Evet, yedi, çok güzel. İskeletlere biraz toparladı da yani gene çok güzel vurduk ya. 1640'a kadar indirdik kulesinin canını. Şu an ama şu felaket kulesi oradayken ben bir şey atamam ki ya. Mecburi bir hamleydi Mega Şövalye. Şöyle ortaya doğru bir Tesla. Orada felaket kulesini